Yeniçağ T V izleyicileri merhaba. Ekonominin nabzını almak üzere Yeniçağ Gazetesi yazarı ve ekonomist Evren Devrim Zelyut ile birlikteyiz. Devrim Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin Emre Bey.
Teşekkürler. Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıkladı. Siz bu rakamları nasıl yorumluyorsunuz? Ekonomiye, siyasete, dolar ve T L'ye e, ve en son olarak da bize, yani bizim cebimize, mutfağımıza, çarşı pazar biliyorsunuz alev alev, e, bizi nasıl etkiler?
Emre Bey, ben sözlerime başlarken şöyle bir küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Buyurun.
Bizim Yeniçağ Gazetesi'nde yazdığımız, burada Yeniçağ T V'de konuştuğumuz konularda biz siyasi sistemi ya da ekonomik sistemi eleştirdiğimizde bu büyük devletimizin acziyetini göstermez. Sadece yanlış yönetildiğini gösterir. Ben bir ekonomist olarak ekonomiyle ilgili yorum yaptığım zaman işlerin pek de yolunda gitmediğini anlattığımda buradan izleyicilerin çıkarmak zorunda olduğu ya da çıkarması gereken mesaj şu. Türk ekonomisinin firmalarında, girişimcilerinde, emekçilerinde en küçük bir tembellik, problem, sorun yoktur. Burada problem bu büyük takımın yönetilmesindedir. Dolayısıyla benim şimdi anlatacağım, yarın anlatacağım, ertesi gün anlatacağım problemlere karşı halkımız kesinlikle umutsuz olmamalıdır. Ekonomi politikası yönetimi değiştiğinde, siyaset yönetimi değiştiği zaman çok büyük bir girişimci yapımız var Emre Bey. Çok büyük bir emekçi, çalışkan, arı gibi işçilerimiz var.
Evet.
Çok zeki gençlerimiz var. Biz Allah'ın izniyle Türkiye'yi ilk ona, ilk beşe sokacağız. iki bin yirmi üçten sonra bunu inşallah başaracağız. Ama bu amacı başarmak için, büyük Türkiye'yi kurmak için mevcut problemlerimizi de hiç kimseden korkmadan, çekinmeden anlatmak zorundayız.
İnşallah. Buyurun. Evet.
Bakın, bir hastalık varsa bu hastalığı ne yapmak gerekir? Evvela teşhis etmek gerekir. Daha sonra da ilaç alıp tedavi etmeniz gerekir. O yüzden bizim buradaki yaptığımız bütün yayınlar bu hastalığın, bu büyük Türkiye Cumhuriyeti'ni devirmemesi için bir teşhisten ibaret. Ve bu bağlamda siz diyorsunuz ki enflasyon rakamlarını hocam bize değerlendirin. Bu doları nasıl etkileyecek, ekonomiyi nasıl etkileyecek, siyaseti nasıl etkileyecek ve bizi izleyen şimdi kardeşlerimizi nasıl etkileyecek? Bir kere şunu söyleyelim.
Evet.
Rakamlara baktığımızda ne yazık ki çok üzüntülü e, bir e, tablo var karşımızda. Nedir dediğimizde ben TÜİK'in raporunu da açacağım sizle konuşurken göz ucuyla oraya da bakıyorum. TÜFE diyor ki yıllık yüzde on dokuz nokta yirmi beş artmış. Nedir TÜFE? Tüketici fiyatları, yani hane halkının tükettiği ürünlerdeki değişim. Ama bunun yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bu rakamların hesaplanma yöntemi yanlış. Bunu en iyi bizi izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz biliyor. Çıkıp bir beyaz peynir aldığınızda, domates aldığınızda, biber aldığınızda mevzunun çok farklı noktalarda olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ama raporun içinde bile bir itiraf var. Emre Bey diyor ki gıda ve alkolsüz içeceklerde yıllık değişim yüzde yirmi dokuz olmuş. Ev eşyasında yüzde yirmi iki olmuş. Ulaştırmada yüzde yirmi bir olmuş. Allah sizi inandırsın. Çağdaş dünyada böyle Kongo'ydu, Mongo'ydu, o böyle beşinci sınıf ülkeleri ben bizle bir tutmuyorum bile. Bizim bu büyük milletimizin skalasında olan büyük devletlerin hiçbirinde böyle bir enflasyon belası yok. Peki neden bu enflasyon? Bunu anlattık. Defalarca da anlatacağım. Bozuk plak gibi de tekrar edeceğim. Tüm kardeşlerimiz bilsin. Bakın burada A K P, M H P, C H P ayrımı yapmıyoruz. Bu bizim hepimiz, hepimizin sorunu arkadaşlarımızın.
Evet.
Hepimizin, tüm kardeşlerimizin sorunu. İki tane bu sorunun gerekçesi var. Birincisi, biz çiftçiye bu ülkeyi yöneten en büyük makam zamanında ne dedi? Ananı da al git dedi, değil mi? Yani o zamanlar dolar T L düşüktü. Ya bu Türk çiftçisine biz niye üretim yaptıralım dediler. Gideriz Rus çiftçisinden daha ucuz buğday alırız. Konya'da, Kayseri'de, Harran'da, ovalarımızda, Trakya'da buğday ne ekeceğiz? Bu çiftçilerin kaprisiyle uğraşacağız. Biz Rus çiftçisinden daha ucuza alırız dediler. Ama o zamanlar dolar T L bire birdi. Amerikalılar bu parayı bir geri çekmeye başladı iki bin on üçten sonra. Bakın o zamandan iki bin on üç yılından sonra kur yukarı sinsi sinsi gitmeye başladı. O Brunson krizinde yedi liraları gördü ve ne oldu? Türkiye dışarıdan mal ithal ettiği zaman kur arttığı için fiyatlar yukarıya doğru gitti ve üretimi unutan bir ülke olduk. Samanı, mercimeği, kuru fasulyeyi, her şeyi dışarıdan alan bir ülke olduk ya. Bakın ben e, orta yaş bir insanım.
Maalesef.
Benim e, akranlarım bilir. Biz ilkokulda siyah beyaz önlükler takarken yerli malı haftası yapardık. Gururla Emre Bey çıkardık, derdik ki Türkiye kendi kendine yetebilen sayılı yedi ülkeden biridir. Ama şimdi samanı bile dışarıdan alıyorsunuz. Dışarıdan aldığınız için işte bakın gıda fiyatları yukarı gidiyor. İkincisi, Türkiye'de imalat sanayi üretmek için bütün mamulleri dışarıdan alıyor. İşte kur arttığı zaman bizim KOBİ'lerimiz, patronlar, girişimci arkadaşlarımız Çin'den ve Almanya'dan mal ithal ettikleri için üretim yapabilmek adına haliyle kur artınca enflasyon yukarı çıkıyor. O zaman burada şöyle bir sorun var. Ekonomi modeli yanlış.
A K P'nin ekonomi modeli betona dayanır, konut üretimine dayanır, düşük teknoloji e, imalat sanayine dayanır. Oysa bize hep söyledim önceki yayınlarda da yüksek teknoloji, yani bilgisayardır, uçaktır, gemidir, e, ileri kimya sanayidir, bunları üretip satmamız lazım ki para dolsun rezervler. Ve bu olmadığı için işte mal üretemediğimiz için, piyasaya bol şekilde mal ne içe ne dışa veremediğimiz için fiyatlar yukarı gidiyor. Ve bu enflasyon konusunda bir de şunu dikkatinize sunmak istiyorum. Üretici fiyatları e, endeksi diye bir şey var.
Buyurun.
E, yurt içi üretici fiyat endeksi. Bu kaç biliyor musunuz Emre Bey? Yüzde kırk beş nokta elli iki. Şimdi bakın, bu ülkede üretici fiyatları kırk beş, işte tüketici fiyatları on dokuzlarda geziyor diyoruz.
Hı hı.
E burada bir terslik yok mu? Yani o zaman bizim e, girişimcilerimiz demek ki yüzde kırk beşlik bir enflasyonla karşı karşıyalar.
Evet.
Ama ya altın madeni buldular ya petrol kuyusu buldular. Ne yapıyorlar? Bu zamları halka yansıtmıyorlar. Böyle bir şey var mı? Yok. Ne var? Aslında bu üreticilerimiz mecburen dış girdiden dolayı pahalı üretim yapıyorlar. yüzde kırk beş devletin raporu diyor. Ben demiyorum. Devlet diyor ki üreticilerin maliyeti yüzde kırk beş arttı. O yüzden bu yüzde kırk beşlik maliyet tüketicilere yansıtılıyor. Ama halk galeyana gelmesin diye işte artı bir de şimdi faiz indirmeyi planlıyor hükümet. Faiz indirmesi için de enflasyonun düşük çıkması lazım. Yoksa faizleri indiremez. Ne yapıyorlar? Tüketici fiyatlarını on dokuzda gösteriyorlar. Eğer üretici fiyatları Emre Bey yüzde kırk beş ise tüketici fiyatları en az yüzde kırktır. Bakın en az yüzde kırktır. Çünkü patronlar Kızılay değil. Orada e, yani hayrına üretim yapmıyorlar.
Tabii.
Onların amacı kar sağlamak. Dolayısıyla adamın kırk beş maliyeti varsa bunun kafadan kırkını bize yansıtıyor ki dışarıda alışveriş yaptığımızda biz bunu görüyoruz zaten. Peki buradan gelelim şimdi şuna. Bu iş doları nasıl etkiler? Bakın yaz aylarında neyi gördük? Geçici girişler vardı. Sıcak para girişleri vardı. Çin'den gittiler, borç para aldılar, swap yaptılar. Ondan sonra Güney Kore'den aldılar, Katar'dan aldılar. Turizm birazcık canlandı. Turizm gelirleri oluştu. Bütün bunlar, bir de I M F'ten altı nokta dört milyar dolar geldi. Bu ne yaptı? E, dolar T L'yi sekiz otuza kadar düşürdü. Ama ne oldu? Bakın sekiz yirmi sekizi gördüğümüzde bir anda enflasyon rakamları gelince dolar çok kritik bir seviye olan sekiz otuzun üstüne çıktı. Ve sekiz otuzun buralarda büyük ihtimalle bir taban oluşturmaya başlayacak. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil.
İnsanlar bizi dinlesinler. Buradan e, duyduklarını gidip bankalardaki ve aracı kurumlardaki yatırım uzmanlarıyla istişare etsinler. Ama bir iktisatçı olarak görüşümü söylüyorum. Piyasadan edindiğim izlenimi ben aktarıyorum ki sekiz otuz seviyesi bir taban oluşturdu. Bunun altına pek inmeyecek gibi duruyor. Neden?
Evet.
Enflasyondan dolayı. E, o zaman bakın lira değer kaybediyor. Enflasyon demek satın aldığınız mal miktarının azalması, liranın satın aldığı mal miktarının azalması. Ne oluyor o zaman? Lira önümüzdeki dönemde değer kaybedecek ve e, az önce saydığım yazın dolar T L'yi düşüren bu sıcak para girişlerinin etkisi sonbaharla beraber geçmeye başladığı zaman hayda bu sefer ne göreceğiz? Kurda yukarı doğru çıkışlar göreceğiz. E şimdi güzel kardeşlerime ben buradan sesleneyim. A K P'ye, M H P'ye gönül vermiş kardeşlerime. Güzel kardeşlerim, hepimiz aynı gemideyiz. Bu gök kubbe yıkılırsa hepimiz altında kalacağız. Biz ekonomik model yanlış. Bakın tarımı bitirdiler diyoruz. İmalat sanayini bitirdiler. Yanlış bir modelde ısrar ediyoruz diyoruz. Bunu dedik diye suçlu mu olacağız Allah aşkına? Bu gök kubbe hepimizin üstünde duruyor.
Evet.
Bu direğin çökmemesi için ekonomiyi ayakta tutmamız lazım. Peki ekonomiyi ayakta nasıl tutacağız? Ekonomiyi ayakta tutmamız, bu enflasyon belasından kurtulmamız için üretimi arttırmamız lazım. Üretimi arttırmak da yetmiyor. Çok affedersiniz, gömlek, pantolon, don üreterek bu üretimi arttırdık diyemeyiz. Bizim artık yükte hafif, pahada ağır mallar üretmemiz lazım. Bilgisayar üretmen lazım, uçak üretmen lazım, ilaç üretmen lazım.
Evet. Evet.
Yüksek teknoloji içeren işlere girmek lazım. Bir tane İHA yaptın diye, bir tane SİHA yaptın diye seksen üç milyon o İHA'yı mı yiyeceğiz? O SİHA'yı mı yiyeceğiz? Tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık. Yazılımcılarımızı alınlarından öpüyoruz. Ne güzel bir başarı. Ama bununla dönmez koca memleket. Koca ekonomi bununla dönmez. Bizim bütün sektörlerde inovasyonu yapmış, rekabetçi, yurt dışına mal satan, eskiden ne derlerdi Türklerle ilgili? Türk gibi güçlü değil mi? Türk gibi kaliteli ürünler üreten firmalar demeleri lazım. Japonya'dan o kalite başarısını alıp Türk firmalarına geçirmemiz lazım. Üniversitelerimizin ilk yüze girmesi lazım. O üniversitelerden kaliteli kardeşlerimiz çıkmalı. Bu kardeşlerimiz iş hayatına girdiğinde de bu bilgisayarı, cep telefonunu, uçağı, kimyayı, bu yüksek teknoloji içeren malları üretmeli. Bunu yapmadığınız zaman klasik düşük teknoloji ürün, ürünler üreterek bakın hem rezervler dolmuyor, rezervler eksi elli milyar dolar, hem de ne oluyor? Üretimi arttıramıyorsunuz, rekabet yapamıyorsunuz, fiyatlar yukarıya doğru gidiyor. İşte o yüzden problemlerimiz büyük ve bu problem devam ediyor. Bunu değiştirmek için yapılması gereken şuydu. Şu betoncu, rantçı, benim adamım anlayışını bitirerek konut üretimine dayalı, düşük teknoloji üretime dayalı işi bırakarak Lokomotif bir sektör seçecektik. Lokomotif sektörde ne? Güney Kore bunu bin dokuz yüz seksenlerde yapmış. Adamların milli geliri Emre Bey bizden daha düşük. Araba maraba yaptıkları yok, cep telefonu yaptıkları yok. bin dokuz yüz altmış yılında biz daha zengin bir ülkeyiz. Ama şimdi bakın bir sürü araba firması var değil mi? Cep telefonu firması var. Dünyaya deli gibi satış yapıyorlar. E nasıl yapmışlar bunu? Eğitim reformuyla. Eğitimi değiştireceksiniz. Bu eğitimi e, daha bilimsel metotlarla yapacaksınız. İmam Hatip Okulu açtığınız kadar fen lisesi de açacaksınız. Endüstri meslek liseleri açacaksınız. Teknoloji içeren okullar açacaksınız. Mühendislik eğitiminin standartlarını dünya çapına çıkartacaksınız. Bunu çıkarttığınız zaman hem imanı güçlü hem tekniği güçlü bireyler yaratırsınız. Biz İmam Hatip'in açılmasına karşı değiliz. Biz de elhamdülillah Müslümanız. Ama siz bir yönetim olarak şunu yaparsanız, ben İmam Hatip açayım, bu çocuklar teknoloji öğrenmesin, bu çocuklar mühendislik öğrenmesin, bunlar bana muhtaç olsun. İş olanakları olmasın, benim elime kalsınlar, bunlar benim kullarım olsun, bunlar benim arka bahçem olsun derseniz, burada işte biz dur kardeşim bu yaptığın yanlış deriz. Neden? Toplumunda bir dengeli yapıda olması lazım. Biz bu devlet için kötü şeyler demiyoruz. Bak sabahtan beri dediğim şeyler devletin ekonomisinin daha ileriye doğru gitmesi için şeyler. Art niyetli insanlar olsak tamamen eyyam yaparız. Yani o kötü deriz, bu kötü deriz. Çıkış yolu göstermeyiz. Bak art niyetli insan çıkış yolu göstermez. İşte bu çözüm yapılmadığı için, eğitim düzenlenmediği için ne yazık ki o dolar T L sekiz otuzdan, sekiz yirmiden, sekiz ondan her neyse istediği kadar düşsün yine yukarıya doğru çıkacak. Çünkü neden? Sen para kazanamıyorsun, üretim yapamıyorsun.
Evet.
Ve bu işin sonunda siyasi bir de sonucu var. Nedir? Halk eziliyor. Halkın cebinden para çıkıyor. Bakın büyüme rakamı açıklandı. Büyüme rakamlarına baktığımızda ne oldu? Gelirlerin azaldığını gördük. yüzde yirmi bir büyüme var diyorlar ama kim büyüdü? İhracatçı patronlar büyüdü. O patronların emekçileri, işçileri büyümedi. Gelirler azaldı. Bakın A K P'yi bu yüzden eleştiriyoruz. Dünyanın en adaletsiz gelir dağılımı, bölüşüm sistemi A K P ekonomisindedir. Emekçiye pay verilmiyor. Bütün her şeyi, geliri alan patronlar oluyor, girişimciler oluyor ya da A K P'ye yakın yandaşlar oluyor. üç maaş, beş maaş, ihaleler. Ama ben şunu soruyorum. Diyarbakır'da yaşayan bir adamın, Mersin'de yaşayan bir adamın eğer A K P'li değilse iş bulma hakkı yok mu? Bu adamın bir firması varsa ihale alma hakkı yok mu?
Hakkı, hukuku gözetmeyen bir ekonomik sistem olmaz. Hakka riayet edeceğiz. Adilce bölüşeceğiz. Adilce bölüşüp sadece bir grubu değil, tüm ülkeyi kalkındıracağız.
Devrim Bey ben
Bunu yapmadığınız zaman enflasyon yukarı çıkar, kur yukarı çıkar.
evet.
Ekonomi dediğiniz şey öyle bağımsız değil. Her şey birbiriyle bağlantılıdır. Enflasyonun ana sebebi az önce de dedik, üretimin olmaması. Üretim olmayınca fiyatlar yukarı çıkıyor. Dolar T L yukarı çıkıyor. Halkın geliri azalıyor. Büyüme rakamlarından bunu gördük. Ve halka bir darbede ne oluyor? Bakın hem geliri azalıyor. Bölüşümdeki adaletsizliği anlattık bundan dolayı. Hem de cüzdanından her gün, her saat, her dakika, her saniye enflasyonla görünmeyen bir el tarafından paraları çalınıyor. Türk halkı buna layık değil. Eğer Japon, Alman, İngiliz yüzde bir, yüzde ikilik enflasyonda bir eli yağda, bir eli balda yaşıyorsa, Alman'ın keyfi yerindeyse, istediği zaman istediği arabayı alabiliyorsa, Türk halkının nesi eksik kardeşim? iki bin yıllık, üç bin yıllık millet. Bunun da refah içinde yaşaması lazım. Etini yemesi lazım, balığını yemesi lazım. Biz bunu istiyoruz işte. Bunun için de bu sistemin, bu yönetimin değişmesi lazım. Aziz halkımızdan ben bunları düşünmesini istiyorum. Ben bakın burada direkt iktisat anlatıyorum. Ben kimseye ona oy ver, buna oy ver demiyorum. Ama problemi bileceğiz. Problemi bilmezsek olmaz. Ve bu enflasyon bizim cüzdanımızdan paraları çalıyor.
Hızınızı hız, hızınızı kesmiş olacağım ama bir soru <laughs> soracağım. Müsaadeniz olursa.
Buyurun buyurun.
Ee, Devrim Bey, şimdi sokakta karşılaşıyoruz. Ee, fiyatlar alışveriş yaptıktan sonra esnaf fiyatı söylüyor. Vatandaş ya yok artık diyor. Hani bu, bu, bu kadar mı oldu? İki buçuk liralık şey beş lira mı oldu? Yedi lira mı oldu diyor. Artık satın alan müşteri isyan ediyor. Malı satan e, esnaf da bu sefer e, ben sattığım malın yerine yenisini alamıyorum diyerek o da isyan ediyor. Yani e, hem satıcı hem alıcı, iki tezgahın iki tarafında da bir e, öfke büyüyor. Bu mutlaka bu hani toplumda böyle bir sessiz bir öfke var.
Aynen.
E, henüz bir şekilde meydanlara çıkmadı.
Bak o dediğiniz çok önemli.
Özellikle de e, ekonomiden dolayı bir e, sokaklarda bir e, şey yok ama hani mutlaka sandıkta gösterecek vatandaş bunun e, tepkisini, öyle değil mi?
Onu aynen öyle. Güzel güzel bir noktayı işaret ettiniz Emre Bey. Yani şimdi bakın, sektörler arasında bile kavga başladı. Kim kavga ediyor biliyor musun? Müteahhitlerle A K P ekonomi sisteminin modelinin dayandığı ana lokomotif sistem. Bak müteahhitler ve konut üretimiyle çimento sanayi kavga ediyor.
Çimentocular, demirciler değil mi?
Do- Tabii ayın dokuzunda biz greve gidiyor.
Evet.
İMKON Başkanı Tahir Tellioğlu çıktı, dedi ki ya çimento fiyatı yüzde iki yüz arttı dedi. Bu böyle bir iş olur mu? Çimento işverenleri de birliği de çıktı açıklama yaptı. E sen de benim girdi maliyetlerimi biliyor musun dedi. Bunlar da dedi deli gibi artıyor. Bak yine benim dediğime geldik işte.
Evet.
Yani ham maddeyi, yarı mamülü Türkiye'de üretmeden dışa bağlı kaldığın zaman kendi içinde kaos yaratıyorsun, kavga yaratıyorsun ve dediğiniz noktaya gelelim. Bunun bir siyasi maliyeti var. Bakın bunun siyasi maliyeti, e, geçen gün Metropol'ün bir araştırması vardı. A K P yirmi dördün altına düştü gösterdi. Benim tahminim yirminin altına düştü. Ama şimdi halkımız, ben burada ilk defa e, zikredilecek bir şeyi söylüyorum. E, başkaları bunu söylemedi. Genelde dikkat ediyorum. Anketlerle ilgili ilk defa bir şey söyleyeceğim. Halk anket şirketlerine cevap verirken A K P'ye oy vermeyeceğim demekten imtina ediyor. Korkuyor. Düşünsenize siz bir polis olsanız, siz bir devlet memuru olsanız, gelmiş size bir anket şirketi soru soruyor. Diyor ki kime oy vereceksiniz? Diyebilir misin sen gideceğim Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim, İyi Parti'ye oy vereceğim? Ya da burada kararsızım dersiniz en fazla, A K P'ye oy veririm dersiniz. Burada çok büyük sorun var. Bak işsizlik oranı yüzde yirmi beş, devletin borcu dört yüz elli milyar dolar, çok büyük sıkıntılar varken A K P'nin ben yüzde yirminin altına kaydığını düşünüyorum. Seçim olacak, hep beraber göreceğiz. Ben İstanbul seçimleri olduğunda da İmamoğlu fark atacak demiştim. Bana bütün yandaş medyadaki yazarlar gülmüştü. Ama benim dediğim çıktı. Neden? Tüketici güven endekslerine bakıyorum ben. Öyle kafamdan konuşmuyorum. Güven endekslerinin hepsi çatır çatır düşüyor.
Evet.
Esnafla konuşuyoruz, işverenle konuşuyoruz. Bugün geçmişte A K P'ye oy vermiş mütedeyyin kardeşlerimizin bile artık burasına geldi. Burasına geldi ve artık yeter diyorlar. Ve e, burada büyük bir e, A K P'yi seçimlerde sıkıntı bekliyor. O sıkıntı için de zaten büyük bir oy kaybı olacak. Çaresiz bir şekilde e, Tayyip Bey e, faizleri indirmek için çabalıyor. Ama enflasyon yukarı gitti. Nasıl faiz indirecek? Faizi enflasyon yukarıdayken indirirse de Berat Bey'i hatırlayın o dönemi. Dolar T L patlayıp gitmişti. Yani müthiş derecede sıkışmış bir durumdalar. Ee, şöyle söyleyeyim, Titanic gibi su alıyor yani A K P gemisi. Onu söyleyebilirim.
Evren Devrim Zelyut, e, ekonomist ve Yeni Çağ Gazetesi yazarı. Çok teşekkür ederiz katılımınız için de değerli yorumlarınız, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere Devrim Bey. Yeniçağ T V izleyicileri, siz de kanalımıza abone olun. Sizinle de tekrar görüşelim canlı yayınlarda, özel röportajlarda. Hoşça kalın.